Arası ayırdılar, mil ile doyurdular. Men senden ayrılmazdım, zor ile ayırdılar. Ay Laçın, can Laçın, men sene kurban Laçın.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, İranlı mevkidaşıyla yaptığı görüşmede Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef alan açıklamaların kabul edilemeyeceğini ifade etti. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu, İran Dışişleri Bakanı Cevat Zarif'le yapılan telefon görüşmesinde Türkiye ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı hedef alan açıklamaların kabul edilemez olduğunu söyledi. Diplomatik kaynaklardan edinilen bilgiye göre Çavuşoğlu'yla Zarif akşam saatlerinde telefon görüşmesi yaptı. Görüşmede Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Bakü'deki konuşmasında okuduğu şiir sonrasında İran tarafının tutumu ele alındı. Bakan Çavuşoğlu, İranlı mevkidaşına söz konusu şiirin Karabağ ile ilgili olduğuna ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmasında İran'ı ima dahi etmediğine dikkat çekti. Çavuşoğlu, buna rağmen böyle bir konuşma bahane edilerek bu konuyla ilgili düşüncelerin Türkiye'ye iletilebileceği kanallar da açıkken İran tarafından Erdoğan'ı hedef alan mesnetsiz ve ağır açıklamalar yapılmasının kabul edilemez olduğunu dile getirdi. Türkiye'nin en zor dönemlerinde İran'a herkes sırtını dönmüşken bu ülkenin yanında olduğunu hatırlatan Çavuşoğlu, bu gerçeğin unutulmasının İran'dan yapılan ağır açıklamalardan duyulan hayal kırıklığının boyutunu artırdığını belirtti. Cumhurbaşkanı Erdoğan geçtiğimiz gün Azerbaycan'daki Azatlık Meydanı'nda düzenlenen Zafer Geçidi töreninde konuşmuştu. Erdoğan yaptığı konuşmada şair Bahtiyar Vahapzade'nin Topraktan Pay Olmaz şiirinden bir bölüm okudu. Erdoğan'ın okuduğu şiir İran'ı rahatsız etti. İran Dışişleri Bakanı Cevat Zarif, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İran'ın toprak bütünlüğünü hedef aldığını iddia etmişti. Öte yandan Türkiye'nin Tahran Büyükelçisi İran Bakanlığı'na çağrılmıştı. İran'ın adımları sonrası Ankara'dan da cevap gecikmedi. İran'ın Ankara Büyükelçisi Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldı. 11 Aralık tarihli ve Kafkasya taş fırın gibidir, geç ısınır, geç soğur başlıklı yazıda işlenen konunun Turancılıkla ilişkilendirilebilecek taraflarına değinilmesi bugünkü yazıya kalmıştı. Ama Başkan Erdoğan'ın Bakü'de okuduğu bir şiir çarpıtılarak İran'ın toprak bütünlüğüne saygısızlık sayılınca o konuyu inşallah yarına bırakalım. Ve hemen belirtelim ki o geç ısınma meğer İran yönetimi için söz konusuymuş. İnşallah geç değil hemen soğur. İran'ın o şiirden öylesine çarpık bir mana çıkarılacağını hiç mi hiç beklemezdim ama o da oldu. Anlaşılıyor ki İran yönetimi Azerbaycan Cumhuriyeti sınırları içinde yer alan Müslüman beldelerinin kurtarılmasında hiçbir olumlu rolünün olmayışından ziyade Türkiye'nin bu yerlerin Ermenistan işgalinden kurtarılmasındaki etkisinin ezikliğini yaşamış ve yaşıyor. Halen de ve kaybeden taraf hissiyatına kapılmış vaziyette.
Ayrıca Azerbaycan Cumhuriyeti'ndeki 8-9 milyon Azeri Türkü ile İran'daki genel nüfus içinde onlarca milyon oldukları tahmin edilen Azeri Türkleri arasında bir gönül ve duygu birliği de rahatsızlık meydana getirmiş. Fakir konuya devletler arası siyasi hesaplar açısından değil, bir Müslüman hakkaniyetle bakmaya çalışıyor ve İran yönetiminin bu hassasiyetine, bu eziklik, hatta kaybetmişlik ve de Türkiye ile 500 yıldır var olan rekabet duygusu dışında anlaşılabilir bir izah yolu bulamıyor. Acaba bir takım haklı korkuların da etkisi var mıdır diye de düşünülebilir. Çünkü Erdoğan'ın 10 Aralık'ta okuduğu şiir İran kamuoyuna 11 Aralık günü yansımıştı. 11 Aralık günü ise İran bir özel günü kutluyordu. Şöyle ki İkinci Dünya Savaşı sırasında İngiliz ve Sovyet Rusya askerleri İran Azerbaycan'ına girmişlerdi. Savaş bittiğinde ise Stalin, Tebriz'de Azerbaycan Demokrat Partisi'nin başkanı olan Seyyid Cafer Pişeveri isimli bir Marksist komünist kişiyle 12 Aralık 1945 günü Azerbaycan Milli Hükümeti adında kukla bir hükümet kurdurmuştu. Ama Şah Rıza Pehlevi Amerika ve İngiltere'nin tam desteğini sağlayınca Pişeveri'nin kukla hükümeti birinci yılını doldururken 11 Aralık 1946 günü yenilgiye uğramış, Stalin de askerlerini geri çekmek zorunda kalmıştı. 11 Aralık işte o günün Rusya askerlerinin İran Azerbaycan'ından çekilmek zorunda kalışının yıl dönümüydü. Tabiatıyla duyguların coşkulu olduğu bir gündü. Erdoğan'ın şiiri işte o havada yansıdı İran'a. Ama öyle bile olsa bu şiirde onların duygularını rencide edecek ne vardı ki? Ancak bu şiiri hiç de zarif olmayan bir şekilde ve Trumpvari bir tutumla Twitter üzerinden çarpıtanların başında İran Dışişleri Bakanı Cevat Zarif gelmektedir. Hele İnkılap Muhafızları Ordusu mensubu kılıklı birisinin YouTube'dan Azeri Türkçesiyle Erdoğan'a Karabağ'ın kurtarılmasında senin hiçbir dahlin yokken Bakü'de ne yapmak istiyorsun? Unutma ki Irak'ta nasıl bir batağa girdin? Suriye'de karşımızda bilhassa Seragep'te nasıl bozguna uğradın? Libya'da nasıl bir batağa girdin? Sen bunlara bak ve sakın Tebriz'i ağzına alma. Yüce rehberimizin milyonlarca gönüllüsü burada hazır demesi, ay ne kadar korkutucu. Erdoğan'ın anonim halk bayati ve mahnılarından oluşan ve birkaç mısrağı da 11 yıl önce vefat eden Bahtiyar Vahapzade'ye ait olan mısralar, Aras Nehri'nin iki yakasının 200 yıl öncelerde Rusya tarafından zorla ayrıldığını anlatıyor. Keza İrtibatat Veziri daha dün 200 yıl öncelerdeki İran haritasını hasretle göstermiyor muydu? O şiirde Karabağ'dan bahseden kısımda hem Rusya tarafından 200 yıl öncelerdeki hem de Ermenistan tarafından 1992'deki işgale karşı duyulan hınç ve hışımla ilgiliydi. Bu konuda bir de Tayyip Bey'in gözden ırak tutulmaması gereken bir özelliğini de hatırlamak gerek. Sadece ülke içinde gittiği her şehrin veya halkının güzelliklerini anlatan şiirler ve deyimler okumasıyla değil, başka ülkelerde de o halkın dilinden bir iki mısra veya bir atasözünü muhataplarının dilinden tekrarlayarak onlarla gönül bağı kurmaya dikkat eden birisi.
Azerbaycan'da da Azeri lehçesiyle bir şiir okudu. Bu şiirde sadece Karabağ'ın önce Rusya ve sonra Ermeniler tarafından işgaline değil, arasında iki yakasının da zorla ayrıldığına da bir itiraz dile getiriliyordu. Ve Rusya tarafından İran'a 200 yıl öncelerde ve İran halkının dilinde ve hala da utanç verici antlaşmalar diye anılan Gürcistan ve Türkmençay antlaşmalarıyla dayatılan ayrılığa bir karşı çıkış vardı. Bu duruma göre İran kendi elinden çıkan o toprakların yeniden Müslüman halkın eline geçmiş olmasından bir de memnun olmalı değil miydi? Ama anlaşılıyor ki Erdoğan Türkiye'sine duyulan hınç yüzünden o şiir mantıksızca çarpıtılmış. Tamam, 28-30 yıla varan bir Ermenistan işgali karşısında İran başta ekonomik ambargo olmak üzere yığınla sosyoekonomik buhranlar içinde olduğundan bir şey yapamadı diyelim. Ama Türkiye'de yapamamıştı. Ama nihayet hamdolsun Müslüman halk kendi topraklarına, evlerine, barklarına, yurtlarına dönmek imkanı buldu. 30 yıllık bir utancı bir zaferle bertaraf eden Azerbaycan halkının duygularından İran kendisini dışlanmış mı saysın? O törenden sonra Kafkasya'da Türkiye, İran, Azerbaycan, Gürcistan, Rusya ve eğer katılmak isterse Ermenistan bu altı devletin bir ortak işbirliği platformu teşkil etmesini teklif eden Erdoğan mı sizi dışladı? Evet, Ermenistan'ın Azerbaycan topraklarından kovulmasına İran Azerbaycan'ındaki 10 milyonlar değil, bütün İran halkı da sevinmeliydi. Ama bunun yerine İran yönetiminin izni olmadan yayın yapmaları mümkün olmayan gazetelerin dünkü çirkin ve hatta hayasız saldırılarına ne demeli?